Merhaba, Sanatın Berrak Hikayesi'ne hoş geldiniz. Bu sayfada sizlerle birlikte sanatın geçmişiyle bugünü arasında bir yolculuktayız. Sanat tarihinde sahtecilik vakalarında bugünkü konuğumuz Elmyr de Hory. Bir palto, bir şapka, bir sahil kasabası ve Picasso imzasıyla satılmış binlerce tablo. Ama gerçek Picasso değiller, hepsi Elmyr'in elinden çıkma. 1960'ların sonunda Ibiza'da şık bir villada yaşayan bir adam vardı. Misafirlerini Matisse, Modigliani ve Picasso'lara boğar, uzun sigarasını zarifçe yakar, geçmişine dair birkaç kesik anı paylaşırdı. Adı Elmyr de Hory'ydi. Ama kimse onun kim olduğundan tam emin değildi. Bilinen tek şey dünya sanat koleksiyonlarına yüzlerce sahte eser sokmuştu. 1906'da Macaristan'da doğan Elmyr hem resim hem tiyatro eğitimi almıştı. Zarif konuşması, kültürel birikimi Avrupa'nın kozmopolit çevrelerinde onu saygın biri gibi gösteriyordu. Ancak savaşlar ve yoksulluk onu sürgünlere sürükledi. 1940'lardan sonra Paris'ten Amerika'ya kadar uzanan sahte bir geçmiş inşa etmeye başladı. Elmyr, Picasso, Matisse, Modigliani gibi sanatçıların tarzlarını taklit etmekte çok ustaydı. Sahte eserlerinde imza atmazdı. Galeriler ya da koleksiyonerler orijinal olduğunu varsayardı. Eski tuvaller, çatlatılmış vernikler ve hatta dönemin tuhaflıklarını bile eserlerine entegre ederdi. Koleksiyonerler eserlerin sahte olduğunu fark etmeden alır, galeriler kendilerini kandırdıklarını kabullenemezdi. Ben hiçbir zaman bu tablo Picasso'nundur demedim der Elmyr ve sözlerini şöyle sürdürür. Ama eğer galerici size öyle diyorsa ve siz onun sözüne güveniyorsanız ben ne yapabilirim? 1973'te Orson Welles, Elmyr'in hayatından ilhamla F for Fake belgeselini çekti. Bu filmde gerçek, kurgu ve performans arasındaki sınırlar erir. Elmyr yalnızca resim değil, kimlik inşa etme konusunda da ustaydı. 1950'lere geldiğimizde FBI ve Interpol Elmyr'in izini sürmeye başladı. Onunla bağlantılı yüzlerce sahte tablo tespit edildi. Ancak hangi eserlerin gerçekten ondan çıktığını kimse kesin olarak söyleyemiyordu. Hapse girdi, sonra serbest kaldı. 1976'da sınır dışı edilme tehdidiyle karşı karşıya kaldığında ise intihar etti. Ama mirası hala yaşıyor. Hangi müzelerde hala onun tabloları asılı kimse kesin olarak bilmiyor. Elmyr de Hory'nin hikayesi akıllarımızda şu soruyu bırakabilir. Eğer sahte bir Modigliani sizi etkiliyorsa onu orijinal yapan nedir? İmza mı yoksa hissettiğiniz şey mi? Sanatın berrak hikayesini dinlediniz. Bir sonraki bölümde sahtecilikten yargılandıktan sonra artık meşru sahte ressamı olarak galeri sergileri açan John Myatt konuğumuz olacak.